Yani İtalyanların G, C'si Arapçadaki Cim harfine daha yakın. C, G, C, agitare diyor misal. Agitare demiyor. Yani misal diyorlar ki ya dat harfi işte Türkler daha doğru okuyor. Bu zaten kesin saçma, kesin e, biraz daha e, yani nasıl diyeyim, hasta bir hasta bir bakış açısı ama her neyse diyelim ki dat harfi, hadi siz siz doğru okuyorsunuz dat harfini. Araplar yanlış okuyor. Araplar unuttu harfini. Ee, bunu böyle kabul edebiliyorsanız edin. Diyelim dat harfini siz doğru okuyorsunuz. Kardeşlerim, mesele dat harfi değil sadece. Mesele Türk ağzı. Elif'den tutun Y harfine kadar hemen hemen bütün harfleri Türkler yanlış telaffuz ediyor. Yani yanlış telaffuz ediyor. Elif, B, T, F, C yani zannetmeyin. A, B harfi bizim B harfi. T harfi bizim T harfi. C harfi bizim C harfi. Hayır. Tüm dillerde belki farklı. Yani sadece bir tane C yok. Bakın bizde C sanki alttan çıkıyor. Dil altta oynuyor. C, C. Sanki C. E, diller ya, altta sanki. Arapçada C kalkık vaziyette biraz dil. Damağa değiyor. İtalyanca'da aynı şekilde. Yani veya daha bastırarak okuyor bazı harfleri İtalyanlar. V bizim gibi, bizim V, V, V'miz gibi değil. Ç'leri de bizim Ç, Ç, Ç'miz gibi değil. Çocuk diyoruz. Onlar ç, çuk diyor muyuz? İtalyanlar ama Ç diyor. Yani Ç, çovare ne bileyim yani ça. Anlatabiliyor muyum? Yani hemen hemen bütün harfleri biz telaf, yanlış telaffuz ediyoruz Türk, Türkler olarak. Cim harfini de, Y harfini de, Ş, Şin harfini de. Aa, bizim Ş diyoruz ya. Şale, ee, şu an. Bizim Ş diyoruz. Şu. Şin, aynı, şin harfi bile aynı değil. S harfi bile belki aynı değil. Yani